Hoş geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Hz. Musa çölde yürürken bir çobanın dua ettiğini duydu. Çoban samimi bir şekilde Allah'a sesleniyordu. Allah'ım, neredesin? Saçlarını tarayayım, ayakkabılarını bağlayayım, yorulduysan sana süt ikram edeyim. Hz. Musa bu sözleri duyunca öfkelendi. Allah'ı insan gibi mi düşünüyorsun, dedi. Bu sözler doğru değil. Çoban üzüldü, başını önüne eğdi. Kalbi kırılmıştı ve duasını kesti. O anda Allah, Hz. Musa'ya vahyetti. Ey Musa, sen kullarımı benden ayırmak için mi gönderildin? Ben sözlere değil, kalplere bakarım. Hz. Musa pişman oldu. Çobanın yanına döndü ve özür diledi. O günden sonra anladı ki, samimi bir kalp, kusursuz sözlerden daha değerlidir. Amin yazıp beğen, paylaş, abone ol.